Onu izle bunu izleler başladı.
Dur, Seda Nur gerçekten güzel bir şey yaptı. Vallahi inandım ya. Niye inanmayayım ki? Chat, beni neden kandırıyorsunuz? Berkaycığım çok teşekkür ederim. Rıfat çok teşekkür ederim. Ben de şöyle düşündüm yani, bu kadar yetenekli ve iyi olan birisi neden ghostlamaya gerek duysun? Bunu izlerken kameramı kapatıp dumanlanacağım. Chatişkom. Bu arada arkadaşlar, aranızda hala takip etmeyenler varsa takip edin. 7K takipçi challenge'ımız var. 12 saat yayın.
Nerede bu sağ tepe ya?
Ağaç arkası olabilir.
En az 55.
Aynen, ağaç arkası yatıyor.
Oy.
Onu mu vurdun?
Zeyna nesin sen? Tatlım mı?
Gelmek zorundalar.
Kozmik mi be? Kozmik abim be. Çok eğlenceli videoları.
Arkaya dolaşmış.
Hoppa! Ulan var ya.
Çok güzel.
Neredeyse hayatımın vuruşu diyebilirim yani. O kadar değil. Tabii de daha iyilerini yapmışlığım var ama bu da fena değildi. Neredeyse zıplarken vurdum.
<laughs> Kendi kendine cevap verdi ya.
Onların arkasındaki evde durayım mı? Memo.
Efsane olur.
İlerliyorum.
Adamlar 4 kişi.
Ben hala dünkü yayında AVM bug'ını unutamıyorum. Adamın kafasına kafasına sıkmama rağmen ölmedi ya.
Go go go. Kanka araç fight'ını alırız. Araç fight'ını alırız. Kardeşim.
Evet.
Yemin ediyorum bu vuruşu yazın abi.
Çıktı taşta.
Oğlum yayında da değilim. Sabahın köründe ben ghostçu olduğunu düşünmüyorum yani.
Ay.
Faruk gitti. Kanka Faruk kalk. Faruk uyu.
Aman aman ki.
Ben orayı göremiyorum orada. Benim bu duvardan çektiğim bir yarabbim.
Onu baydım.
Sağdakini mi?
Evet. Oy! Keşke kayıtta olsaydım, yayındaymışım. Aa, yayına da girmişim. Chat kili gördün mü?
Ben görmedim, bakayım.
Evet. Oy! Keşke kayıtta olsaydım, yayındaymışım.
Bir dakika, bir daha izleyeceğim.
Evet. Oy!
Anlamadım ki. Bir dakika.
Ben orayı göremiyorum orada.
Benim bu duvardan çektiğim yarabbim.
Onu baydım.
Sağdakini mi?
Evet. Oy! Keşke kayıtta olsaydım, yayındaymışım. Aa, yayına da girmişim. Chat kili gördün mü?
Çözünürlüğü niye bu kadar kötü be chat?
Beğenmeyi, yorum.
Evet Seda Nur, gördüm bebeğim. Pıyık, pıyık mı? Ey! Bunlara alıştım artık, tepki veremiyorum. O kadar çok Sezar Pıyık izledim ki.
Oğlum ne?
Non scope vuracağım deme bana onu.
Oy Çok güzel.
Ay. Hadi onu da vurdun, onu da vurdun.
Tamam.
Helal be. Kamera cici değil, açacağım birazdan.
Bekle, oraya baskın atıyor onlar. Bizim yerimiz gayet iyi.
Helal lan. Ay, onu da. İşte sen busun. İşte sen Blood Rapper'sın. Ay bir an Mito sandım. Chat benzemiyorlar mı? Mezarcıyla Mito. <laughs> Şudur. Şu açıdan benzemiyorlar mı? Hadi mezarcı. Ne bileyim benzet. Ey! Benziyor bence.
Geliyor.
Aha Mito geldi ya. Mito dedik, Mito geldi. <laughs>
Oy! Kanadımı kırdılar, uçamadım anne. He? Oğlum çocuğun kanadını kırdım, tam uçmaya çalışıyordu.
Ruh hastası. Açacağım tatlım kamera.
Solda adam var 300 evlerde. Dur bakayım şurada bebeğim.
Sağ aldım seni.
Dur lan dur. Oy!
Oy! Buradayız.
Evet bence de oyun zekası da çok önemli.
Bebeğim ya.
Ve mezarcıda bu yeterince var.
Neymiş ya?
Oğlum bu nasıl vurdu lan?
Ya bu neymiş ya?
Helal be.
Abi neler oluyor?
Tek tek attık.
Ancel'cim bir şeyleri izleyin demeyin bana chatten. Discord link kanalına atın lütfen. Lütfen. Bir daha söylemek istemiyorum.
O gösterdi.
Benim şu PUBG Mobile senslerimi düzeltmem lazım. Çok gaza geldim.
Adam düşene kadar.
<laughs> Nasıl eğlendi baksanıza.
Abi ne güzel öldün sen ya.
Bunlar ya.
Bence de.
Ersin Yekin.
Ay! Adamın merdiven süresini hesapladım kardeşim. Memo sen takıl o zaman kanki.
Evet, vurdu.
Görüyorsundur.
Helal. Vallahi helal. Hayattaki bütün şansını kullandı.
Böyle normal hani o beyaz çizgiyi tutarak vurdum.
Gösterecek gibi değiller. Bütün gün oynarım ha ben. Benim için sıkıntı yok. Ha, bir tane botu hallettiler, okey. Uy. <laughs> Kardeşim be. Oğlum zıplarken çok güzel iydin lan.
Bugün kimse challenge vermedi. Tam dedik challenge yaparız. Aha, aha buggy. Aha. Allah. Allah.
Durun PUBG Mobile sensörümü ayarlayayım, ben de challenge isteyeceğim artık. Fan Miranda çok teşekkür ederim. Hoş geldin.
Abi sen nereye deldin ya? Burada
Şuradan vurdum bak, şuradan vurdum, şuradan. Bak şuradan çak. Koltuktan geçti mermi.
Kaç acaba bunlar ya?
Helal lan.
Very nice.
Böyle vuruyorum.
Böyle vurarım.
Ay motora çarptı.
Mezara mı gitti o? Hadi gitsin. Hadi gitsin.
Canı bir bu arada Hani yerdekinin leşi gelmedi. Oradakini de vurdum.
Artistlikleri yok mu bir de?
Sağda adam.
Nere?
Vurdun sen onu.
Buzun arkası.
Sen dostsun, kendine gel.
Bir şey söyleyeyim mi?
Çok tatmin edici.
O duvarın dibindekini vurdum ama. Çok güzel vurdurttum bak.
Evet, evet.
çok güzel vurdurttum.
Direkt köşeye çarpıttım.
Bak böyle mükemmel.
Barış da kendini övüyor ya arkadan. Dur bir çocuk çok iyi vuruş yaptı. Dur bir onu övelim önce.
Fan Miranda çok teşekkür ederim. Hoş geldin ya. Mutlu oldum.
Oy. Anam adamı bir şey diyeyim mi?
Enam.
Efsane vurdu. Araç nerede? Bunun adamını kaldırmamış.
Saçmalama mesela. O atışları yaptıkça daha çok oynayasın geliyor. Benim Steam PUBG'de hep öyle oluyordu. İlk başladığımda o kadar kolsuzdum ki yani sonradan iyi oynadığımda falan inanamıyorum ilk hallerime nasıl oldu falan diye.
Adamlar seni kurtaramayacak. En azından bunu bil. Şuradan şöyle. Hadi.
Ay.
Oy, çok iyiydi be.
Gerçekten çok iyiydi.
Abicim bebeksiniz lan siz. Bak bu var ya videonun fragmanına gider ha.
Zaten sola koşarsa
Tamam ben
Videonun.
öldü. Sola koşacak.
sis attı. Çok açık gösteriyorum şu an ben bu herife.
Vurdun sen onu Kozmik. Vurdun sen onu Kozmik.
Bunların lootuna bakalım, AVM olabilir.
<laughs>
Aracı al istersen abi.
Şu an raporlandım.
Siste mi vurdun adamı?
Raporlandım. Siste HS attım abi adama. Oğlum yemin ediyorum ama
Adam diyor ki
Ya Fan Miranda desteklerin için çok teşekkür ederim.
kalpten böyle hissederek vurdum ya. Oğlum kesin raporladı ya. O kadar. Şurada işaretimde abi.
Gördüm gördüm. Bu arada adam gerçekten tatlı bir oyuncu.
Bir tane yedi.
Oha Kozmik'le Mito şey mi attı? Duo mu attı?
Sola kaydı.
Çok iyi.
Vallahi bu mesafeye güzel sprey attı. Neyle sıkıyor o ya?
6x kes. Oo, ne diyorsun?
Helal.
Ironside kar. <laughs> Oh.
Basalım abi. Yürü yürü.
Go.
Herkes ismini Fan Miranda yaptı okuyor. Aşk olsun Lion, Leon.
İki baygın var. Alsana.
Ay.
Oy! Yes!
Sağ var, sağ var.
Oy!
Vurdum baktım şeyine bak.
Nokta gelmiyor diye vurdum.
Hayır bot.
Nerede çıktı?
Bak buradan düşman vurdum.
50 metre vurdu.
Yesu sabit git. Vurdum şu anda.
Sabittim ki.
Ay!
Aşağı atladı adam.
Ay!
İn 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 in.
Ironside, Ironside.
İn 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 in.
Çok iyi. Helal be. Sakin olun bir adama. 4 kişi sakin olun lan. Adam nak bir de yani. Bu çocuk çok üst düzey. Gerçekten bu çocuk çok üst düzey. Çok üst düzey quick shotlar atıyor. Çok.